Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde çok ama çok kahraman bir kral varmış. O kralın da bir tanecik prenses kızı varmış.
Şu harika hayatınızdan bir parçacık da bana verseniz diyorum ha.
Bu Ferda senin yuvanı yıkmadan rahat etmeyecek vallahi. İstediği parayı vermezsek Adem'e her şeyi bir bir anlatacakmış.
Of. Haklısın. Keşke annen hayatta olsaydı ve ben hayatınıza hiç girmeseydim.
Adem, ben sevmedim bu yeni hayatı. Sen devamlı tehlike içindesin.
Bizim ailemizde olan biten her şey gerçek. Gerisi sadece iş.
Benim tek istediğim yeni bir hayata başlamak. Ama sen şu an bunların hepsine engel oluyorsun Adem.